Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda birinci Murat'ı diğer ismiyle Murat Hüdavendigar'ı kısaca anlatacağız. İyi seyirler. birinci Murat, Osmanlı İmparatorluğu'nun üçüncü padişahıdır. bin üç yüz yirmi altı yılında doğdu. Babası Orhan Gazi ve annesi Nilüfer Hatun'dur. bin üç yüz altmış iki yılında babasının ölümü üzerine Osmanlı tahtına geçti. Tahta çıkışının hemen ardından Balkanlardaki topraklarını genişletmeye odaklandı ve Edirne'yi alarak önemli bir üs haline getirdi. Bu, Osmanlı İmparatorluğu'nun Avrupa'daki ilerlemesinde kritik bir adımdı. Birinci Murat'ın hükümdarlığı dönemindeki en önemli olaylardan biri bin üç yüz altmış dört yılında gerçekleşen Sırpsındığı Savaşı'dır. Bu savaş, Osmanlıların Balkanlardaki ilk büyük zaferi olarak tarihe geçti. Osmanlı ordusu, Haçlı ordusunu yenilgiye uğrattı ve bu zaferle Balkanlarda Osmanlı varlığı pekişti. bin üç yüz yetmiş bir yılında gerçekleşen Çirmen Savaşı ise Osmanlıların Makedonya'daki Sırp prensliklerini yenilgiye uğrattığı bir başka önemli zaferdi. Bu zaferle Osmanlılar Balkanlardaki etkisini daha da arttırdı. Birinci Murat'ın son büyük savaşı ise bin üç yüz seksen dokuz yılında gerçekleşen Kosova Savaşı'dır. Bu savaşta Osmanlı ordusu, Sırp ve müttefiklerinin birleşik ordusunu mağlup etti. Ancak birinci Murat, savaş alanında Miloš Obilić adlı bir Sırp tarafından şehit edildi. birinci Murat, askeri zaferlerinin yanı sıra idari ve askeri reformlarıyla da Osmanlı İmparatorluğu'nun kurumsal yapısını güçlendirdi. Döneminde Yeniçeri Ocağı kuruldu. Bu ocak, Osmanlı ordusunun bel kemiği haline geldi ve askeri başarıların anahtarı oldu. Ayrıca askeri ve idari yapının düzenlenmesi için timar sistemi geliştirildi. Bu sistem, devletin gelir kaynaklarını düzenli hale getirirken askeri teşkilatı da güçlendirdi. Birinci Murat, merkezi otoriteyi güçlendirmek için çeşitli reformlar yaptı. Divan-ı Hümayun gibi merkezi yönetim organlarını etkin hale getirdi. Bu sayede iç isyanlar ve karışıklıklar bastırıldı ve devlette iç istikrar sağlandı. Eyalet ve sancak sistemini geliştirerek her bölgenin yönetimi için beylerbeyi ve sancak beyleri atadı. Birinci Murat'ın döneminde Osmanlı topraklarında kültürel ve ekonomik gelişmeler de yaşandı. Medreseler, camiler ve diğer dini yapılar inşa edilerek eğitim ve öğretim teşvik edildi. Ticaret yollarının kontrolü ve vergi sisteminin iyileştirilmesiyle ekonomik büyüme sağlandı. Özellikle Edirne'nin fethi, ticaret yollarının kontrolünü kolaylaştırdı. Birinci Murat, Osmanlı İmparatorluğu'nun kurumsal yapısını güçlendiren, askeri ve idari reformlarla öne çıkan bir padişahtır. Kosova Savaşı'nda şehit düştüğünde yerine oğlu Yıldırım Bayezid geçti. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.